Beklediğimiz karar reddi yönündeydi. 24 Ekim'e bir erteleme yapıldı. Bu süre içerisinde Olağanüstü İstanbul İl Kongresi'ni gerçekleştireceğiz. Olağan İstanbul İl Kongresi'ni gerçekleştireceğiz. Olağanüstü kurultayımızı gerçekleştireceğiz. Bir bütün olarak zaten büyük bir hukuksuzlukla karşı karşıyayız. Şu anda İstanbul İl Binası abluka altında, benim 2 yıllık görev süremin dolmasına bir ay kala abluka altına alınmıştı. Partinin kurultayına yönelik açılmış dava, o kurultaydan sonra bir olağanüstü kurultay gerçekleşti ve Sayın Genel Başkanımız kullanılan oyların tamamını alarak bir güven tazelemişti. Bu yönüyle şöyle değerlendiriyoruz. Demokles'in kılıcını Cumhuriyet Halk Partisi'nin tepesinde sallandırma girişimi. Cumhuriyet Halk Partisi kamuoyunda kongrelerle tartışılsın, kurultaylarla tartışılsın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin toplumdaki itibarı azalsın, imajı zedelensin. Bunun çabası, ama bu çabaya yönelik asla biz hem Türkiye'nin gerçek sorunlarını dile getirmeye devam edeceğiz. Hem parti programımızı hazırlıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel öncülüğünde parti programımız hazırlanıyor. Toplum sorunlarına çözümler üretecek bir iktidar programını hazırlamaya devam edeceğiz ve kararlı bir biçimde iktidar yürüyüşümüzü sürdüreceğiz.